Ayırma hunisidir. Alttaki musluğundan da tanıyabilirsiniz.
Çinkonun sembolünü unutmuyoruz arkadaşlar. Z N idi.
N eşittir N bölü N A. Buradan arkadaşlar biz alüminyum karbonatın kaç mol olduğunu hesaplayacağız. Tanecik sayısı bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane olarak bulduk.
İçinde iki tane oksijen gazı olduğu için iki çarpı oksijenin mol kütlesi arkadaşlar on altıdır. P bir bölü P iki eşittir T bir bölü T iki. bir S iki, iki S iki, iki P altı ve üç S bir şeklinde gelecektir arkadaşlar. Buradan S bloğu element olduğunu anlıyoruz. Standart pil potansiyelimiz eksi sıfır virgül yirmi beş volt. Eksi sıfır virgül sıfır altı bölü. Arkadaşlar N değerimiz tepkimede verilen ya da alınan elektron sayısıydı. Burada iki elektron alınmış. Standart.